Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle beraber üç yıl boyunca eğer sadece Mavilim indikatörüne güvenerek Mavilim al ve sat işlemleri yapsaydınız arka arkaya Apple ve Bitcoin paritelerinde, Bitcoin değerlerinde, e, nasıl bir sonuç elde ederdiniz? Bunu incelemeye çalışacağız. Bunun gibi videoları sürekli paylaşmaya çalışıyoruz. Hem TradingView'da hem de YouTube kanalımızda. Bu yüzden Uzmandata YouTube kanalını takip etmeyi unutmayalım. Şimdi, e, tabii ben burada bir al-sat stratejilerini ortaya çıkartmam gerekecek. Bir backtest stratejisi yapmam gerekecek. Bunu nasıl yapıyorum? Ultimate Strateji Uzmandata indikatörünü kullanıyorum. Siz de bu indikatörü açıklama kısmındaki linkten ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey kaydolmak ve anında hesabınıza bağlanmış olacak indikatör. Hemen yukarıdaki göstergeler kısmına tıklayıp yalnızca davetli erişim kısmından indikatörü kullanabilirsiniz. İndikatörü entegre ettiğiniz zaman buraya zaten direkt gelecektir. Fakat ben şimdi sizlere neleri seçtiğimi göstereyim öncelikle. İndikatör her yerde çalışıyor. dört saatlikte, istediğiniz saat dilimlerinde, istediğiniz, e, kripto para veya hissede istediğiniz şekilde istediğinizi seçebilirsiniz. TradingView'daki her şeyde çalışıyor. Ve ben Apple'ı ve dört saatliği seçtim. Diğer tarafta Bitcoin tarafında ve, e, Bitcoin Tether paritesini ve dört saatlik mumları seçtim. Yani istediğimizi seçeriz, fark etmez. Ultimate Strategy'yi entegre ettim. Şimdi biraz inceleyelim bakalım neler var. Ultimate Strategy'nin içini açtığımda gördüğünüz üzere birden fazla al ve sat sinyali bulunan şey görünüyor. Örneğin Multiple Moving Average. Ben iki yüz Moving Average'ın üstündeyse al diyebilirim mesela. Ya da, e, R S I'da al yetmişin, e, otuzun altındaysa alsın, yetmişin üstündeyse satsın diyebilirim. Bunları bir araya getirebilirim. Örneğin M A C D'de al desin, aynı anda Kaufman'da da al desin, üstüne bir de Mavilim'de de al desin ve sonra Mavilim'de sat deyince satsın. Birden fazla sinyali bir araya getirmemi sağlıyor ve bunun sonucunda aslında bana, e, güvenilir bir sonuç ortaya çıkartmaya çalışıyor. Ben şimdi aşağılara indim. Mavilimi görüyorsunuz. Mavilimin color'larını, renklerini aktifleştirdim ve al ve satları aktifleştirdim. Buy ve long exit. Yani alacak, sonra long'u kapatacak. Gördüğünüz gibi birden fazla sinyal oluşmuş. Mavilim çok güzel trendi gösteren indikatörlerden birisi. Şurada gördüğünüz gibi ma-, al mavi ok vermiş. Şurada da sat vermiş. Mesela şurada tam trend değiştiği zaman satmış. Aynı şekilde mesela burada da aynı şey geçerli. Şurada satmış tekrardan. Ee, bu şekilde devam ediyor. Şöyle güzel ya, bir, e, ne denir ona? Bir trend varken çok güzel çalışıyor. Fakat bakalım sonuçlar nasıl gelmiş. Sadece şu an Mavilim al ve sat verdiğinde alıp satıyor. Bakalım ne olmuş. Aşağıdan strateji testine tıklıyorum. yüzde yetmiş kazandırmış. on altı tane trade kaç günden beri? iki bin yirmi iki Ocak'tan beri alıp satıyor sürekli. on altı trade yapmış. Trade sayısı çok az. Pek hoşuma gitmedi. Fakat kazanç katsayısı güzel. iki otuz üç. Hedefimiz bir buçuğun üzerine çıkartmak. yüzde yetmiş kazanç elde etmişiz. Peki biz iki bin yirmi yılında Apple elimizde alıp iki Ocak'ta hiç satmasaydık ve bugün satmaya karar verseydik ne kadar kazanırdık sizce? Acaba mantıklı mı yani Mavilimle al sat yapmak tek başına? yüzde yetmiş normaldeymiş. Performans özetine girdiğimde şurada gördüğünüz gibi getiriyi al ve tut seviyesi var. Getiriyi al ve tut seviyemiz bizim o günden beri elimizde alıp tutsaydık ne alacağını gösterecekti. yüzde yüz otuz yedi kazanacakmışız.
Yani demek oluyor ki Mavilim tek başına o kadar da güzel etki vermiyor. Evet, o zaman ne yapacağız? Bizim Ultimate Strateji tam bu noktada devreye giriyor. Mesela burada başka bir sinyalden destek alacağız. Örneğin M A C D diyelim. M A C D'de ben long exit diyeceğim. Yani ne, ne demek oluyor? Mavilim al verince, yani çizgi mavi olunca alacak. Fakat Mavilim sat diyecek. Ekstra olarak da M A C D de sen artık satmalısın diyecek. Yani iki tane destek alacağız. İki tane farklı indikatörden. Hızlı bir şekilde sonucunu göreceğiz şimdi. Aşağıda yükleniyor. Evet, yüzde yüz on beşe çıktı. Trade ikiye düştü. Bu çok iyi değil. Yani bu, e, pek sağlıklı bir şey değil. Daha fazla trade yapmamız gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi kazancı arttırdık. Sadece karlı trade'lere yapmaya çalışıyor. Ee, şuradan görebildiğimiz üzere iki bin yirmi iki Ocak hala daha aynı. yüzde yüz on beş diyor. Normalde kaçtı? yüzde yüz otuz yedi idi. Dediğim gibi Mavilim tek başına güzel çalışmadı. Ama biz bu şekilde şu anda Ultimate Strateji'nin içerisinde onlarca al ve sat sinyali var. Ichimoku, A D X, V WAP, e, Kaufman, Donchian kanalları, Wave Trend Osilatörü gibi bir sürü al sat sinyali var. Sizin tek yapmanız gereken şey tıklayıp tekrardan geri açıp başkalarını tıklayıp tekrar açmak. Bu şekilde teknik bilgiye ihtiyaç duymadan al sat yapabiliyorsunuz. Örneğin peki, e, bu noktada ne yapacaksınız? Bitcoin'e geçmeden önce onu hatırlatayım. Bizim uzmandata trading botu, alarm, trading botumuz var. E, otomatik olarak sizin yaptığınız, kurduğunuz stratejileri alarm olarak çalıştırabiliyorsunuz. Yani ve Binance hesabınızla bağlıyorsunuz ve direkt olarak Binance hesabınızda al sat yapıyor. Burada mesela al verdi ya, tak diye uzmandata botu sizin adınıza alıyor. Şurada sat vermiş, tak diye satıyor. Hiçbir şekilde sıkıntı olmadan. Mesela şurada çok güzel bir trade yapmış. Şuradan almış, ta şuralarda satmış yaklaşık beş altı ay falan sürmüş sanırsam. Gayet güzel. Bu şekilde çalışıyor ve siz de tek yapmanız gereken şey alarmlara girip şuradan Ultimate Strategy'yi seçip şurayı temizliyoruz. İçerisine bizim size verdiğimiz mesaj iletisini yapıştırarak, düzenleyerek açıkçası direkt olarak Binance hesabınızı takip ediyorsunuz ve burayı kapatmanız hiç, yani burayı bilgisayarınızı kapatıyorsunuz, her şeyi kapatıyorsunuz. Tek yapmanız gereken takipçisi, e, ve Binance hesabınızın takipçisi olmak. Şimdi Bitcoin'e geçelim. Çok anlattık ve Apple'ı. Bitcoin'de de aynı şekilde gördüğünüz gibi daha fazla trade olmuş açıkçası. E, ve çünkü Bitcoin çok fazla bu sıralar ne denir ona? Um, volatil değildi. Fakat volatil olduğu zamanlarda gördüğünüz gibi tek trade yapıyor. Bizim amacımız her zaman volatil olmadığı zamanlarda olabildiğince az trade yaptırmak. Bu sayede kazancı maksimum seviyede tutmak. Şu anda mavilimi açtım zaten. E, onu tekrardan göstermeme gerek yok. Strateji testine tıkladığımda yüzde yüz yetmiş dört kazandırdığını görüyorum. Öz-, giriyorum özelliklere, bir Ocak iki bin yirmiden beri yapmış. Genel bakışa döndüm. seksen yedi trade daha iyi. Daha fazla trade daha iyidir her zaman. bir yetmiş üç kazanç katsayısı bir buçuğun üstünde yine güzel. Yapılabilir mesela yüzde yüz yetmiş dört. Peki biz elimizde tutsaydık ne kadar kazanacaktık? Performans özetine girdim. Şurada getiriyi al ve tutu görüyoruz. yüzde üç yüz. Demek ki neymiş? O kadar da iyi değilmiş. Tek başına mavilimi kullanmak. Zaten biz hiçbir indikatörü tek başına kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Her zaman başka indikatörlerden al ve sat sinyali desteği almalısınız. O yüzden ben mesela yine M A C D deneyelim. Long exit'i koydum M A C D'de. Bakalım nasıl sonuç verecek. yüzde yüz yetmiş civarındaydı. Nereye çıkacak görelim.
yüzde iki yüz elliye çekti M A C D'de long exit. Demek ki bu aslında biraz bize şeyi gösteriyor. Mavilim M A C D ile güzel çalışıyor olabilir. Fakat bu net değildir. Çünkü sadece bu iki indikatör, bu iki e, kripto parada, yani Apple ve Bitcoin'de kripto para demesek de olur, hisse ve kripto parada iyi çalışması bütün her yerde iyi çalışacağı anlamına gelmez. Bunu kolayca test etmelisiniz. Ultimate Strateji zaten bu işe yarıyor. yüzde iki yüz elli kazanç. otuz bir trade var. iki nokta yirmi beş kazanç katsayısı var. Gayet güzel. Sizin tek yapmanız gereken şey, her zaman amacınız şuradaki getiriyi al ve tut değerini geçebilmek. Onu geçtiğiniz zaman zaten hiçbir problem yok. Ee, o strateji direkt olarak zaten azaldı bayağı. Trade sayısı da çok azaldı. Direkt alarmlara girip buradan Ultimate Stratejiyi kurmaktır. Tek yapmanız gereken şey bu. Umarım, e, umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Elimden geldiğince Ultimate Strateji ve Trading Bot'unu sizlere anlatmaya ve nasıl kullanmanız gerektiğini çal-, a-, a-, göstermeye çalıştım. Aklınızda stratejiler varsa, yani şununla şunu birleştirsem ne olurdu, şununla şunu birleştirsem ne olur? Bu tarz stratejilere Ultimate Strateji sayesinde bir araya getirebilirsiniz ve sonuçlarını geçmişte beş yıl, on yıl, iki, iki ay, üç ay, beş ay, bir yıl gibi sürelerde geçmişteki sonuçlarını kontrol edebilirsiniz istediğiniz time frame'de. Bu sayede aslında kör trade yapmamış olacaksınız. Bildiğiniz, sonucunu görebildiğiniz trade'i yapmış olacaksınız. Bu çok değerli bir şey açıkçası. Çünkü geçmişte kazandıran trade gelecekte kazandırmasını bekleyebiliriz. Net değil ama bekleyebiliriz. Fakat geçmişte zaten kaybettiren bir tra-, e, bir strateji sizce gelecekte kazandırmasını bekler miydiniz? Bunu düşünerekten Ultimate Strateji aslında sizler için çok faydalı olabilir. Tekrardan hatırlatalım son defa. Açıklama kısmındaki linkten ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Ve trading botuyla uzmandata strateji indikatörünü. Ee, o zaman bu videoyu burada sonlandıralım. Şu anda YouTube ve TradingView'da bu videoları paylaşıyoruz. Uzmandata yazarak bizlere abone olabilir ve takip edebilir. Bize desteğinizi gösterebilirsiniz. E, aklınıza takılan soruları yorumlarda yazabilirsiniz ve videoyu likeladıysanız lütfen likelamayı ve TradingView'da da aynı şekilde boostlamayı bizlere çok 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 faydalı olur bizim için de. E, çok teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.